Asya Mutfağı. Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? Merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programımızda Çin Hanedanlığı İmparatorluk yemekleri ve beslenme kültürünü daha iyi anlamak için imparatorun yediği yiyeceklerden bahsedeceğiz. Hot pot çeşitlerinin içinde yer alan malzemelerle başlıyoruz. Buharda ördek, kuş yuvası, soya soslu mantar, sade ördek, kuş yuvası ve nilüfer çiçeği tohumu, kuş yuvası ve yabani av hayvanı, haşlanmış orman tavuğu ve dana bacağı, didilmiş dana eti kavurması, tavuk ve su yosunu, kavrulmuş tavuk dilimleri ve haşlanmış soya peyniri, kavrulmuş tavuk dilimleri, haşlanmış ıspanak ve soya peyniri, kavrulmuş tavuk ve yüksek ateşte kavrulmuş dana eti, sebze turşusu ve haşlanmış dana bacağı, yüksek ateşte kavrulmuş dana ve Çin lahanası kavurması, didilmiş dana eti ve bambu çubuğu, soya sosunda haşlanmış ördek eti ve Çin lahanalı haşlanmış ördek eti, biberli ve sirkeli kuzu bağırsağı, Çin yer elması ve soğanlı füme ördek eti, haşlanmış tavuk ve köfte, taze soğanlı omlet, didilmiş kuzu midesi ve sirkeyle sotelenmiş ördek böbreği. Ana yemek öncesi servis edilen aperatif yemekler arasında buğulanmış tavuk ve geyik kuyruğu, fırında ördek, barbekü dana, nilüfer çiçeği kökü, ördek ve dana bacağı, kısık ateşte pişirilmiş karaca eti ve geyik kuyruğu, buharda tavuk ve kendi suyunda pişen karaca eti, buharda tavuk ve bol yağda kızarmış koyun eti parçaları ve meyveli ördek yer alır. İmparatorun içtiği çorbalar, didilmiş tavuk ve kuş yuvası çorbası, kuş yuvası ve didilmiş ördek etli çorba, dilimlenmiş soya peyniri, kuş yuvası ve 8 lezzetli çorba, işkembe olarak bilinen kuzu bağırsağı çorbası, ördek ve bakla çorbası, çeşitli ördek etlerinden yapılan çorbadır. Yapışkan olmayan pirinç, küçük hamurlar, buharda beyaz sünger kek, lotus yaprağı keki, kaşık şekilli kırmızı kek, buharda buğday keki, buharda sorgum keki, Çin hurmalı buharda buğday keki, haşlanmış soğuk börülce, ördek eti kıymalı buharda hamur, mantarlı ve ördek eti kıymalı buharda hamur, ördek eti ve mantar dolgulu üstü açık dumplin, tavuk kıyması ve mantarlı üstü açık dumplin, kıyılmış yeşil soğan dolgulu buharda pişmiş hamur, kıymalı kızarmış üçgen dumplin, kıyma dolgulu buharda pişmiş hamur, balkabağı. Çin sarayının imparatorluk yemeklerine zamanla Mançu mutfağı egemen oldu. Ayrıca Shandong ve Suzhou Hangzhou mutfaklarını da içerirdi. Bu üç mutfak birbirinden etkilendi ve birbiriyle harmanlandı. Kuzeydoğu Çin'den gelen çiğ malzemeler pişirme metodları ve tatlarıyla Shandong ya da Suzhou Hangzhou mutfağı karakteristiğini yansıtırdı. Aynı şekilde bu iki mutfaktan birine ait bir yemek Mançu uyruklu aşçı tarafından hazırlanırdı. İmparatorluk mutfağında çalışan Mançu ve Han uyruklu aşçıların uzun süreli işbirliği ve değişimi yoluyla Çin hükümdarına arzuladığı ziyafet ve festivallerde yiyecek ve içecek sağlandı. Mançu'nun yeme alışkanlıkları ve geleneksel pişirme metodları Çin Sarayı İmparatorluk yemeklerinin hazırlanması aşamasına egemen oldu. İmparatorluk yemekleri Saray İşleri Bürosu idaresindeki fırın ve imparatorluk mutfağıyla sınırlıydı. İmparatorluk mutfağı ve fırını sadece imparatora ve ailesine hizmet ederdi. İmparatorluk mutfağı ve fırınında hanedanlığın ilk dönemlerinde Mançu yiyecekleri hazırlanırdı. Sonraki döneme ise Han ve Mançu yiyeceklerinin karışımı hakimdi. Ziyafet ve festivallerde servis edilen Mançu ve Han yemekleri arasında sağlam farklılıklar vardı. Çin sarayında yapılan bütün ziyafetlerin en meşhur ve görkemlileri yaşlı erkeklerin doğum günleriydi. Özellikle İmparator Qianlong tarafından verilen büyük doğum günü ziyafeti 1790 yılındaki 80. yaş günüydü. Her iki ziyafette de yaban hayvan etli hotpotlar ve Mançu hamurları servis edildi. Mançu kurban törenleri Çin sarayı tarafından ulusal ayinler olarak düzenlendi. Kurbanlar, kurban etleri, kurban şarapları ve sunumlarla ilgili kurallar belirlendi. Yiyeceklerin sunumu için atalardan kalma sistemler uygulanırdı. 1057 yılında hüküm süren Son Hanedanlığı, bütün tıbbi metinleri toplamak, harmanlamak ve 1000 yıllık tarihe sahip eserleri doğrulamak için tıbbi kitapları yeniden düzenleme bürosunu kurdu. Böylece birçok resmileşmiş klasik yayınlandı ve çok kitap yeniden yazıldı ya da yeni başlıklarla revize edildi. Zhang Yushi'nin 1060 yılında yazdığı Jiayou Shennong Bencao adlı eser, Jiayou dönemi tam ve açıklamalı tıbbi madde anlamına gelir. Bu metinle birlikte kayıtlı ilaç sayısı 1083'e yükselmiştir. Su Son tarafından 1061 yılında kaleme alınan resimli tıbbi madde metninin orijinal adı Bencao Tujin'dir. Tahta baskı çizimler içeren ilk ilaç kataloğudur. Su Shi ve Shen Gua ikilisinin 1075 yılında ortaya koyduğu Su Shen Lianfan adlı eser, Su ve Shen'in etkili reçeteleri anlamına gelir. Bireysel olarak yayınlanan tek metin olma özelliğine sahiptir. Son Hanedanlığı'nın Tıp İmparatorluk Bürosu 1076 yılında kamu refahı için dispanserler kurmuştur. Tan Shenwei 1082 yılında Zhenlei Bencao ismini verdiği eseri kaleme almıştır. Sınıflandırılmış tıbbi madde anlamına gelen metin, resimli 1558 ilacın listelendiği bir katalog niteliğindedir. Modeli gelecek 500 yıl boyunca sürmüştür. Han Jie tarafından 1086 yılında yazılan Şanhan Hastalıklarının Gizli Anlamları metninin orijinal ismi Şanhan Veici'dir.
Soğuk nedenli hastalıklarla ilgili en eski kitaplardan biridir. Dongji'nin 1093 yılında kaleme aldığı Xiaoer Benjen Beiji Fanlun adlı eser, çocuklarda kaşıntılı hastalıklar için acil reçeteler anlamına gelir. Çin'in çiçek hastalığı ile ilgili yayınlanan ilk çalışmasıdır. Söz konusu hastalığın nedenleri, tedavisi ve reçetelerine yer verilmiştir. Yan Ziqian'ın 1098 yılında yazdığı Şiçanlun adlı eser, 10 çeşit zor doğum anlamını taşır. Fetusun pozisyonunu değiştirmek ve doğumu kolaylaştırmak için kullanılan yöntemlerden bahseden en eski el kitabıdır. Sevgili dinleyenler, yayınımızı noktalıyoruz. Bir sonraki programımızda görüşene dek mutlu kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.